Merhaba arkadaşlar ben Hasan Melih. Bugün sizlerle birlikte ses titreşimi deneyini yaptım. Bunun için bir kap lazım. Evet başka? Bir streç, bir streç film lazım. Birazcık da tuz lazım. Tamam streç filmi ne yaptık? Bu, bu kaba gergince taktık. Tamam şöyle altında gösterelim. Şöyle geçirdik. Tamam. Şimdi Kadir yardım et sen arkadaşına canım. Şimdi tuzu döküyoruz. Dök bakalım Kadir. Yavaşça evet. Tamam. Yay biraz Hasan tuzu. Hı. Buraya koy. Tamam. Peki Hasan bu ne? Bu siyah olan şey ne? Bir mikrofon. Evet bir ses kaynağı değil mi? Bu bir mikrofon. Şimdi bu deneyi nasıl gerçekleştireceğiz? Ne yapacağız? Bize anlat bakalım. Önce mikrofonu açacağız sesine. Hı -hı. Sonra ses titriyecek buraya gelecek. Bakalım gözlemci ekip gözlemliyoruz değil mi? Hazır mıyız? O zaman biraz kulaklarımızı kapatalım. Rabia da bize sesi açsın. Evet Rabia. <gülüyor> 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 ne görüyorsunuz çocuklar? Söyle dans <laughs> Tuz ne yapıyor böyle? Zıp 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 zıplıyor. Peki Tuz hiç zıplar mı çocuklar? E ama niye kasenin üstünde şey, zıplıyor? Ses şey, çok olduğundan. Evet, ses çok olduğu için ne oluyor burada Hasan? Ses çok olduğu için tuzlar dayanamıyor. O yüzden böyle bir yana bir şu yana oynuyorlar. Yani ses havada titreşim oluşturuyor Hı. ve tuzlar da ne yapıyor? Titriyor. Hadi bir kere daha titretelim. <Sessizlik> Sevdiniz mi deneyimizi? Hı hı. Tamam hadi diğer sınıfları da rahatsız etmeyelim. Hoşçakalın.